Bilal Babam rahmetullah bir gün müritlerine sohbet ederken, çünkü evliyanın tevekkülü Allah'a kuvvetli olur. İnanın tekkede yiyecek yok, yağ yok, bulgur yok. Olur, olmayabilir. Mübarek Elmas annem diyor ki, ya şeyhim öğlen yaklaşıyor. Kazanı ocağa koyuyorum deyin hatırla diyor. Biraz bekle Elmas diyor. İlk hanımı mübarek biraz bekliyor, gene geliyor. Şeyhim kazanı ocağa koydum, suyu da içine koydum diyor. Elmas biraz sabırlı ol diyor. Öğlen yakın diyor mübarek. O anda caminin köşeden bir atlı çıkıyor. Adam binmiş ata, heybenin birine bulgur doldurmuş, birine de onlar, biz helkeye, helke dedik ya, onlar helkeye satır diller. Bir satır yağ dolu, atın üzerinde de bir çuval bulgur dolu. Elmas diyor, buyur şeyhim, Allah verirse böyle verir diyor. Çünkü o kapı Allah'ın kapısıdır. Görünüşte Bilal Baba'nın kapısı, öyle mi? O kapı Allah'ın kapısıdır. Hangi şeyhin dergahı olursa olsun o kapı Allah'ın kapısıdır. Peygamberimizin kapısıdır. Hangi tarikattaysa o pirin kapısıdır. Çünkü Kur'an Allah-u Teala peygamberlere kurdurgun. Peygamberimize kurdurgun. Peygamberimizden sonra o tekkeyi idare eden Hazreti Ebu Bekir, ondan sonra Hazreti Ömer, ondan sonra Hazreti Osman, ondan sonra Hazreti Ali, Hasan Efendimiz, Hüseyin Efendimiz, Hazreti Muaviye, ondan sonra Yezid mezhebi bozdu. Evet,
Nebiyyina Muhammed.
Hasan Basri Hazretleri İmam-ı Azam derken bunlar kıyamete kadar devam eder.